Evet, TRİYAK kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda rölenin nasıl kullanıldığını interaktif bir şekilde öğretmeye çalışacağım. Basit tabiriyle röle üzerinde e, elektromıknatıs olarak kullanılmak üzere bir bobin, yanında da bir e, toggle switch anahtar bulunmaktadır. Bu bobine elektrik akımı verildiğinde üzerindeki demir plaka yukarıya kalkarak toggle switch'i sağa veya sola kaydırmaktadır. Bu şekilde bobin haricinde ekstra kalan üç bacağımızdan ikisi e, bobine elektrik akımı verilip verilmediği takdirde kısa devre veya açık devre olacaktır. Az önce anlatmış olduğum bacakları gerçek bir röle üzerinde göstermek gerekirse sağ alttaki bacak ve sol alttaki bacak bobinimizin bacakları, sağ üst, sol üst ve orta bacağımızı ise toggle switch'imizin bacakları olarak düşünebiliriz. Yukarıda görmüş olduğumuz N O ve N C terimleri normally open ve normally closed anlamına gelmektedir. Yani bobine herhangi bir elektrik akımı vermediğimiz takdirde N C bacağı ve orta bacağımız kısa devre konumundadır. Bobine elektrik akımını verdikten sonra toggle switch'imiz sola kayarak N O ve ortanca bacağı kısa devre konumuna getirecektir. Şimdi ise bu anlattıklarımızı bir örnekle test edelim. Bobin bacaklarına on iki volt uyguluyorum ve çıkan ses elektromıknatısın demir plakayı iterek çıkarttığı kontaklama sesi. Multimetremin problarına krokodil kablolar bağlıyorum ve bu kabloları rölemin ortak ucuna ve N C çıkışına bağlıyorum. Ve diyot kademesine aldığım multimetremde kısa devre sinyali alıyorum. Probumu N O bacağına değdirdiğimde ise herhangi bir kısa devrenin bulunmadığını gözlemliyorum. Bobin bacaklarını on iki volt ile tetiklediğim anda kısa devrenin N C bacağından N O ile ortak bacağa geçtiğini gözlemliyorum. Çalışma prensibini uygulamalı olarak göstermek amacıyla basit bir L E D devresi kuruyorum. Gördüğünüz gibi kırmızı bacağı rezistörün ucuna değdirdiğim anda normal şartlarda L E D'imiz yanıyor. Rezistörümün ucunu N O bacağına, kırmızı kablomu ise ortak uca bağlıyorum ve L E D'in yanmadığını gözlemliyorum. on iki volt ile tetiklediğimde ise kısa devrenin N C bacağından N O bacağına geçtiğini ve L E D'imin yandığını gözlemliyorum. Aynı bağlantıyı N C bacağı için yaptığım takdirde herhangi bir tetikleme söz konusu olmaksızın L E D'imin yandığını gözlemliyorum. Eğer rölemi on iki volt ile tetiklersem L E D'im yanmayacak.